Altında da bir hareket oldu. FED sonrası, karar sonrası ben altının yükseldiğini gördüm. Allah Allah dedim. Sonra bir geriledi. Ne oluyor orada?
Bence yanlışlıkla yükseldi.
<laughs>
<chuckles> Yanlışlıkla yükseldi. Yani hani şimdi şöyle,
Bu altın bir tuhaf ya.
altın değil aslında. Bütün emtia grubunda benzer şeyler oldu. Onlar bu FED faiz artışı son diye algıladılar. Biraz da şey bu, algıda seçicilik diyeyim. Yani öyle olmasını arzu ediyorlar, diliyorlardı. Ona göre baktılar açıklamalara. Ben çok doğru bulmamıştım yani altın yükselişini. Birisi zaten sordu bana, altın neden yükseliyor bu FED ortamında? Yanlışlıkla yükseliyor dedim ben. Yanlışlıkla yükseliyor. Hakikaten geri geldi. Yani özellikle gümüşün desteklemediği altın yükselişi kalıcı olmuyor. Gümüş çıkamadı. 25'lere kadar gelmişti. Tekrar 24'ün altına indi. Ne, pardon, 24'e indi. 24'lü rakamları şu anda 24.10'larda işlem görüyor. Hani buradan çok dediğim gibi bu sene içinde ben altında bir kopup gidecek bir dönem beklemiyorum. Bu sene altını daha şanslı görmüştüm gümüşe göre hatta. Ama hani yılın son çeyreğinde ihtimaldir ki faiz artışları durup ve 2024'ün ikinci, üçüncü çeyreğinde yavaş yavaş faizler inecek beklentisi hasıl olursa eğer, o zaman altında yeni bir zirveye doğru bir hareket olur. Ama onun için korkarım bir çeyrek daha bekleyeceğiz netleşmesi için.
Ama JP Morgan altında yeni rekorlar bekliyor.
Ben de bekliyorum dedim ya, ama yani onun gelmesi son çeyrekte olursa olur veya 2024'ün ilk çeyreğine.
Son çeyrek olur. Ne olur? O seviye ne olur senin? Çünkü
Hemen. Hemen hızlı bir şekilde ben
yani 2000 dolar, 275 mesela JP Morgan'ın şeyi 2175 dolar.
hemen müsaade ederseniz ben kendi grafiklerime bakacağım.
O arada Hindistan'ın düğün sezonunu da çok dikkat çekenler var. O başladığında bu sene herhalde Hintliler biraz para yaptılar diye düşünüyor dünya. Onun da bayağı etkileyeceğini, Hint düğün sezonunun yükseliş yarışına sokacağını altını iddia edenler de var.
Ben 4 Temmuz Amerika'da driving season dedikleri bir dönemdir.
Evet.
Ve petrolcülerin, özellikle spekülatörlerin çok sevdiği bir bayram havasıyla karşıladıkları diyeyim bir dönemdir. Bu sene 4 Temmuz'da öyle bir şey olmadı petrol tarafında.
Hı.
Bu şunu gösteriyor: genel taleple ilgili bir sıkıntı dünyada var. Bunu da anlaşalım. Şimdi bu altın tarafını etkilemesi sadece Hindistan, evet Hindistan bu arada dünyanın en kalabalık ülkesi oldu.
Çin'i geçtiler.
Doğru.
B, ekonomik olarak artık ciddi toparlanma yolunda önemli adımlar attılar. Özellikle sanayi tarafında çok ciddi kalıcı uzun vadeli yatırımlar yaptılar ve sonuçlarını almaya başladıkları yıllara geldik. Haklılar. Evet, orada bir bizdeki olduğu gibi Orta Doğu ve özellikle Hindistan'da düğünler ve hanımların altına olan talepleri ciddi. Yani bu net. Yani biz seviyoruz. Bu bölge seviyor altını. Ama bunun da tek başına ben altını koparıp götüreceğini düşünmüyorum. Benim burada temel olarak baktığım şey faiz dengesi. Faiz dengesi eğer altını yukarı götürmeye yetecek gibi bir şeyse veya ortam yumuşamışsa evet. Altın için çok önemli bir şey var. Onu hemen paylaşayım. 3 tane 2070'li zirvesi var altının.
2070.
2075-80'lerde 2073 tane. Şimdi bu 3 zirve kritiktir.
Evet.
Yani üçünün birden, daha doğrusu 1, 2, 1 kesinlikle geçilmez. Genelde kesinlikle demiyorum ama bir geçildiğinde zirve olarak görmeyiz. Çünkü zirveye giderken bir yeni, yeni zirveler geçilmiştir. Bir tane zirve görülüp sonra düzeltme başladığında oraya 1 diyoruz. Ondan sonra ikinci geldiğinde o aşılamamışsa birincisi, buradan sonra da bir gerileme gelir. Şimdi üçüncü geldi. O da aşılamadı. Ama ben bu sefer bir hamle geldiğinde ki bu son çeyreği hedeflediğimizi düşünüyorum. Ben ya da olacağını düşünüyorum. Ondan sonra geçilecek ve geçildikten sonra da tarih olarak da az çok bir tarih de söyleyeceğim. Evet, 140 iş günü diyeyim, yaklaşık olarak 7 ay. 7 ayın işte 4 ayı bu yıldan geçse kalır 3 ay. Bir dahaki senenin ilk çeyreğinde benim tahminim 2250 dolar olur. Ama tabii
2200, 2024 ilk çeyrek.
2024'te olur. Dediğim gibi faiz düşecek veya azalacaksa veya yatay kalıp düşme eğilimine girecekse altının şansı artıyor. Eğer bir rekor görülecekse de ben JP'nin ya da Goldman'ın tahmini 2175 derse benimki onlardan daha iyi 2250. Yani oraları görülür. Ama şartlar oluşursa, hatırlarsan işte altında yeni rekorlar gelir dediğimde öyle bir başlık atmıştık hatırlarsan seninle yaptığımız sohbetlerde. Şartlar oluştuğu takdirde demiştim. Orada da 27-27 gümüşün aşılması gerekiyordu.
Evet.
Ama hiç öyle bir şey olmadı. Aşılamadığı için mecburen geri geldik. Şimdi orada da önce gümüşün aşılması gerekiyor.
Kaldı.
Gümüşün 30 doları aştığı noktadan itibaren altında yeni rekor beklemek lazım.